Merhaba çocuklar, bugün sizlerle bir gölge oyunu oynayacağız. Gölge oyunumuz için siyah bir zemine ihtiyacımız var. Ben siyah zeminim için siyah fon kartonu tercih ettim ama sizler evinizde siyah çöp poşetini de kullanabilirsiniz. Gölge oyunum için bazı nesnelere ihtiyacım vardı. Ee, ama bu nesneleri sizler evinizde çeşitlendirebilirsiniz. Una ihtiyacım var ve bir süzgece ihtiyacım var. O zaman başlayalım. Nesnelerimi istediğim gibi siyah kartonumun üzerine diziyorum. Dizdikten sonra süzgeç yardımıyla unu üzerine serpiyorum. Unumu üzerine serptikten sonra yerleştirdiğim nesnelerimi kıpırdatmadan kaldırıyorum. İşte böyle. Şimdi sıra bulmaya geldi. Bakalım hangi nesnenin yeri neresi? İşte bu kadar. Görüşmek üzere.